Beş yıldır benim olan küçük misafir odasının kapısında duruyordum. Elimde eski kumaş ve sessiz gecelerin kokusunu taşıyan, solmuş çiçek desenli bir bavul vardı. yetmiş beş yaşındaydım. Ellerim yaşlılıktan değil, aşağıda bana söylenen sözlerden titriyordu. Vanessa Bradford, uzun kristal kadehlere şampanya doldururken söylemişti bunları. Sizi bir huzurevine yerleştiriyoruz. Artık işe yaramayacak kadar yaşlısınız. Sesini alçaltmadı, tereddüt etmedi. Eski bir kanepeyi atmaktan bahseder gibi söyledi. Oğlum Ethan arkasında durmuş, ona yardım ettiğim evin mermer zeminine bakıyordu. Taşımacılar kir bıraktığında dizlerim üzerinde temizlediğim aynı zemin. Bana bakmadı. Ona durmasını söylemedi. Anne, bu en iyisi diye mırıldandı. Yaşıtlarınız olacak, aktiviteler olacak, güzel bir yer. Güzel bir yer. Alt katta kahkahalar duyabiliyordum. Yemek şirketi yılbaşı partisi için hazırlık yapıyordu. Müzik çalıyordu. Vanessa daha önce bu yıl sadece yetişkinlerin katılacağını söylemişti. Şimdi bunun ne anlama geldiğini anladım. Benimle ilgiliydi. Bana kağıt tabakta bir sandviç verilmiş ve kimseye engel olmamak için odamda yemem söylenmişti. O küçük mekana şöyle bir göz gezdirdim. Komodinin üzerinde rahmetli kocamın fotoğrafı, çekmecede üst üste dizilmiş öğretmenlik sertifikalarım, annemin benim için diktiği yorgan. Bir zamanlar dolu dolu geçen bir hayattan geriye kalanlar bunlardı. Beni burada istemiyorlardı. Ve birden daha da kötü bir şeyin farkına vardım. Kararlarını çoktan vermişlerdi. Benden bir şey istenmiyordu. Ben uzaklaştırılıyordum. Bu yüzden bavulumu kapattım. Ve kocamın ölümünden beri ilk kez kendimi seçtim. Misafir odasındaki sessiz kadın olmadan önce birisiydim. Adım Lillian Bradford'tu ve otuz yedi yıl boyunca şehrin hemen dışındaki küçük bir devlet okulunda matematik öğretmeniydim. Hayatımı ayakkabı bağlamakla, gözyaşlarını silmekle, çocuklara ilk kelimelerini okumayı ve kendilerine inanmayı öğretmekle geçirdim. Genç yaşta evlendim. Kocam da genç yaşta vefat etti. Bu durum beni küçük bir çocuk ve büyük bir sorumlulukla baş başa bıraktı. Ethan babasını kaybettiğinde beş yaşındaydı ve o andan itibaren sadece ikimiz kaldık. Gündüzleri tam zamanlı çalışıp geceleri özel ders verdim. Böylece ihtiyacı olan her şeye sahip olabildi. Öğle yemeklerini hazırladım, ödevlerine yardım ettim. Her okul oyununda ve beyzbol maçında katlanır metal sandalyelerde oturdum. O benim tüm dünyamdı. Ethan büyüyüp üniversiteye gittiğinde ve kariyerine başladığında, sadece bir annenin duyabileceği bir gururla onunla gurur duydum. Vanessa ile evlendiğinde onu kollarımı açarak karşıladım. Sanki bir kızım olmuş gibi hissettim. Ethan bana yalnız kalmamam gerektiğini söyledi. Birlikte yaşamamızın mantıklı olduğunu belirtti. Kendisi ve Vanessa, Silver Creek Estates'te büyük bir ev alıyorlardı.
Ve peşinat için küçük evimi satıp satamayacağımı sordu. Burası sadece onların değil, bizim de evimiz olacak dedi. Bu yüzden evi sattım. Parayı ona verdim ve misafir odalarına taşındım. Aile olmanın güvenlik anlamına geldiğine inanıyordum. Başlangıçta her şey yolundaydı. Yemek pişiriyordum, temizlik yapıyordum. Çocuklar küçükken onlara yardım ediyordum. Kendimi faydalı hissediyordum. Sonra yavaş yavaş bir şeyler değişti. Yemekler ayrı ayrı yenmeye başladı. Onlar yemek odasında yerken ben odamda yiyordum. Vanessa arkadaşlarını ağırlardı ve onu utandırmamak için üst katta kalmamı isterdi. Eşyalarım kaybolmaya başladı. Bir kazak burada, bir kitap orada, evin dağınık olduğunu söyledi. Çocuklar büyüdü ve bana sarılmak istemediler. Vanessa onlara benim eski kafalı ve garip olduğumu söyledi. Ethan içine kapanık, meşgul ve sürekli yorgun biri haline geldi. Ben de sesimi alçak tutmayı, sessizce yürümeyi, daha az yer kaplamayı öğrendim. Faydalı olmak benim bedelim oldu. Yemek pişirirsem, temizlik yaparsam, kimseye engel olmazsam. Kalmama izin verildi. O geceye kadar ne kadar tamamen silindiğimi fark etmemiştim. Ethan ve Vanessa'nın benim hakkımda asla bilmediği bir şey vardı. Yıllarca kendime sakladığım bir şey. Açgözlülükten değil, içgüdüden. Annem ve babam vefat ettiklerinde bana Maple Ridge adlı bir kasabada küçük bir kır evi bırakmışlardı. Kasaba kuzeye iki saat uzaklıktaydı. Sessiz ve unutulmuş bir yerdi. Cenazelerinden beri oraya gitmemiştim. Hayat devam etmişti. Ethan'ın bana ihtiyacı vardı. Sonra Vanessa'nın da biraz alana ihtiyacı oldu. Bu yüzden hiç bahsetmedim. O zaman bile içimde bir yerlerde bana ait olan bir şeyi, alınamayacak, yeniden dekore edilemeyecek veya artık tanıyamayacağım bir şeye dönüştürülemeyecek bir yeri korumam gerektiğini biliyordum. Ayrıca yaklaşık üç bin dolarlık küçük bir tasarruf hesabım, rahmetli kız kardeşimden aldığım doğum günü çeklerim ve sosyal güvenlikten sessizce kenara ayırdığım birkaç dolarım vardı. Ethan bunların hiçbirini bilmiyordu. Çok fazla değildi ama yeniden başlamak için yeterliydi. Yanımda sadece taşıyabileceğim eşyaları, birkaç kıyafetimi, annemin yorganını, eski fotoğrafları, evlilik yüzüğümü sakladığım küçük tahta kutuyu ve kocamın bana verdiği son kartı aldım. En zor kısmı notu yazmaktı. Acımasız bir şey yazmadım. Sadece gerçeği yazdım. Artık kimseye yük olmayacağım. Lütfen beni aramayın. Bunu yatağın üzerine bıraktım ve Vanessa partisi için çiçekleri düzenlerken evden çıktım. Kimse benim çıktığımı görmedi. Duvardaki dijital saat kırmızı rakamlarla yanıp sönüyordu.
on on iki. Maple Ridge'e giden otobüs on kırk yediye kadar kalkmayacaktı. Sert plastik bir sandalyeye oturdum. Bavulum ayaklarımın dibindeydi ve yere bakıyordum. Yılbaşı gecesi çoğu insan aileleriyle evlerindeydi. Gülüyor, yemek yiyor, ait olma duygusunu yaşıyordu. Hiç bu kadar yalnız hissetmemiştim. İlk başta sessiz kalmaya çalıştım. Dudaklarımı birbirine bastırdım ve kendime ağlamamam gerektiğini söyledim. Bütün hayatım boyunca böyle yapmıştım. Olay çıkarma, zorluk çıkarma, yer kaplama. Ama içimde bir şey sonunda kırıldı. Gözyaşlarım hızla ve sel gibi aktı. Omuzlarım titredi, göğsüm acıdı. Sadece bu gece için ağlamıyordum. Yıllarca görünmez olmanın acısını yaşıyordum. Yıllarca kelimeleri yuttum. Yıllarca kendime oğlum mutlu olduğu sürece her şeyin yolunda olduğunu söyledim. Ethan'ı sürekli küçük bir çocuk olarak görüyordum. Okuldan sonra kollarımın arasına koşma şekli. Bir keresinde bana tanıdığı en güçlü insan olduğumu söyleme şekli. Bir şekilde o çocuk ortadan kaybolmuştu. Mamay, iyi misin? Başımı kaldırdım ve karşımda genç bir kadın duruyordu. Paltosunun altında hastane kıyafeti vardı. Saçları arkaya toplanmıştı. Gözleri şefkat doluydu. İyiyim, dedim otomatik olarak. Bu bir yalandı. İyi görünmüyorsunuz. Yanınıza oturabilir miyim? Cevap beklemeden, sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi yanıma oturdu. Benim adım Mia. Ben de otobüsümü bekliyorum. Sesindeki bir şey bana güven verdi ve konuşmaya başlayınca duramadım. Ona her şeyi anlattım. Ethan'ı, Vanessa'yı, huzur evini, artık işe yaramayacak kadar yaşlı olduğumun söylenmesini, evimi satıp parayı onlara vermemi, odamda yalnız başıma yemek yememi anlattım. Ona notu, Maple Ridge'i, hayattayken siliniyormuş gibi hissetmemi anlattım. Mia dinledi, sözümü kesmedi, yargılamadı. Sadece ağlarken elimi tuttu. Ağlamayı bitirdiğimde ayağa kalktı. Bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyor, dedi yumuşak bir sesle. Nedenini tam olarak anlamasam da başımı salladım. Birkaç adım uzaklaştı ve alçak, telaşlı bir sesle telefonuna konuştu. Onu buldum. Evet eminim, otobüs terminalinde burada. Kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Mia geri geldi ve tekrar yanıma oturdu. Yardım geliyor, dedi. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyordum ama o gece ilk defa kendimi tamamen yalnız hissetmedim. Yanımda oturan Mia'ya baktım. Elimi hala tutuyordu. Sanki bırakırsa kaybolacağımdan korkuyordu. Yardım geliyor derken ne demek istiyorsun? Diye sordum. Sesim bana bile kısık geliyordu. Hem nazik hem de ciddi bir şekilde gülümsedi. Biliyorum bu garip gelecek ama önce sana bir şey sormam gerekiyor. Başımı salladım. Uzun zaman önce matematik öğretmenliği yaptınız mı? Ama bu soru beni hazırlıksız yakaladı.
Evet, yaptım. Neredeyse kırk yıl mı? Neden? Hiç Daniel Alvarez adında bir öğrenciniz oldu mu? Bu isim, bir el gibi hafızama uzandı. Küçük bir sınıf, minik sıralar, masanın üzerine dağılmış boya kalemleri gördüm. Daniel, evet onu hatırlıyorum, çok zekiydi. Mia'nın gözleri yaşlarla doldu. O benim babam. Konuşamadım. Babam hayatım boyunca senden bahsetti, diye devam etti. Ailesinin ayakkabı almaya gücü yetmediği zamanlarda ona ayakkabı alan öğretmenden, ona değer verdiğini hissettiren öğretmenden. Yavaşça başımı salladım. Ben sadece yardıma muhtaç bir çocuğa yardım ettim. Siz ise bundan daha fazlasını yaptınız. Onun hayatını değiştirdiniz. Başka bir şey sormaya fırsat bulamadan kapılar açıldı. Koyu renk bir palto giymiş uzun boylu bir adam içeri girdi. Etrafına hızlıca göz gezdirdi. Gözleri benimkilerle buluşunca durdu. Uzun bir süre birbirimize baka kaldık. Sonra bana doğru yürüdü. Bayan Bradford, dedi yumuşak bir sesle. Gerçekten sizsiniz. Daniel, diye fısıldadım. Küçük Daniel. Sanki hala öğretmeniymişim gibi önümde diz çöktü. kırk beş yıldır seni arıyorum. Ve şimdi, neredeyse kaybolduğum gece, bir zamanlar bana ihtiyacı olan biri beni bulmaya gelmişti. Daniel'in orada durduğunu görmek, beni hiç beklemediğim bir şekilde geçmişe götürdü. Birdenbire, sınıfta oturan, dizlerini göğsüne çekmiş, gözleri kitabına o kadar odaklanmış ki etrafındaki hiçbir şeyi fark etmeyen küçük bir çocuğu hatırladım. İşte Daniel buydu. Sessiz, nazik, her zaman çabalayan. Ayakkabıları ona küçük geliyordu. Bunu ilk olarak ders sırasında ayakkabılarını çıkardığında fark ettim. Ve tekrar giydiğinde yüzünü buruşturdu. Tabanları incelmişti. Yanlarında delikler vardı. Kışlık montu da aynı derecede kötüydü. Soğuk sabahlar için zar zor yeterli sıcaklık sağlıyordu. Anne ve babası göçmendi. Gururlu ve iyi kalpli insanlardı. Uzun saatler çalışırlardı ama hiçbir zaman yeterli paraları olmazdı. Asla kimseden yardım istemezlerdi. Bir kere bile. Ama ben başka bir yol buldum. Bir öğleden sonra okuldan sonra bir indirim mağazasına gittim ve ona yeni bir çift ayakkabı, sonra da sıcak bir palto aldım. Defter ve kalem de ekledim, çünkü onlara da ihtiyacı olacağını biliyordum. Hepsini kendim ödedim. Zengin değildim ama idare edebilirdim. Ertesi gün ona bunların başka ailelerden gelen bağışlar olduğunu söyledim. Birilerinin fazladan ayakkabısı olduğunu, bunun büyük bir mesele olmadığını söyledim. O ayakkabılara sanki altından yapılmış gibi bakışını hala hatırlıyorum. Bundan sonra öğle yemeği çantamın içine fazladan yemek koymaya başladım. Ona verip her zaman çok fazla yemek yaptığımı söylerdim. Hiç sorgulamadı. Sadece gülümsedi ve teşekkür etti. Bunu asla bir hayır işi olarak düşünmedim. Sadece ihtiyacı olan bir çocuk gördüğümde yapılması gereken şey olarak gördüm. Daniel ortaokulu bitirdiğinde ailesi taşındı.
Ve onu bir daha hiç görmedim. Hayat devam etti. Yeni öğrenciler geldi. Yeni yıllar geçti. Yorgun bir öğretmenin birkaç küçük hareketinin bir gün beni kurtarabilecek bir şeye dönüşeceğini hiç hayal etmemiştim. Ama işte şimdi oradaydı. Artık yıpranmış ayakkabılı küçük bir çocuk değil, karşımda duran, bana her şeyi yeniden vermişim gibi bakan yetişkin bir adamdı. Daniel karşımda, zamanın kendi içine katlanmış gibi duruyordu. Binlerce çocuğa ders vermiştim ama o beni sanki dün sınıfından ayrılmışım gibi hatırlıyordu. Seni ne kadar zamandır aradığımı tahmin bile edemezsin, dedi. Üniversiteden sonra, hukuk fakültesinden sonra, her önemli dönüm noktasında seni bulmaya çalıştım. Hüzünlü bir gülümsemeyle karşılık verdim. Emekli olduktan sonra taşındım, evimi sattım, kimsenin beni aradığını düşünmedim. Hiç durmadım, dedi. Okul yönetimine sordum, araştırmacılar tuttum. Hatta ihtiyaç sahibi çocuklar için senin adına küçük bir fon bile oluşturdum. Ona Bradford Fonu adını verdim. Elimle göğsüme bastırdım. Adını benim adımla koydun. Hayatımı değiştirdin Lillian. Bana onurun önemli olduğunu, iyiliğin güç olduğunu öğrettin. Mia onun yanına yaklaştı ve bu gece burada ağladığını görünce anladım, dedi. Babam bana hikayeni yüzlerce kez anlattı. Sormam gerektiğini biliyordum. Daniel bana nazikçe baktı. Mia bana oğlunun ve karısının bu gece sana neler yaptığını anlattı. Utancım yükselmeye çalıştı ama o tek bir bakışıyla bunu engelledi. Kimse sana asla böyle davranamaz. Asla. Sorun istemiyorum, diye fısıldadım. Sadece gidecek bir yer istiyorum. O zaman bizimle gelirsin, dedi. Karım zaten bir oda hazırlıyor. Orada güvende olursun. Başımı salladım. Yük olmak istemiyorum. Hiçbir zaman bana yük olmadın, dedi kararlı bir şekilde. Benim bugünkü halime gelmemin sebebi sendin. Şimdi de senin sebebin ben olayım. Maple Ridge'e giden otobüs istasyona yanaştı. Yanıp sönen ışıklara baktım. Yıllar sonra ilk kez bir seçim yapma şansım vardı. Ve karanlığa doğru koşmak yerine, bir zamanlar yardım ettiğim çocuğun peşinden gitmeyi seçtim. Daniel'in evi, Silver Creek'teki soğuk mermer eve hiç benzemiyordu. İçerisi sıcaktı. Her pencereden yumuşak ışıklar sızıyordu. Daha kapıya varmadan ön kapı açıldı. Koyu renk saçlarına gümüş teller takmış bir kadın dışarı çıktı. Ve aceleyle bize doğru geldi. Bu Lillian olmalı, dedi beni kucaklayarak. Ben Sofia, eve hoş geldin. Yıllardır kimse bana bu sözleri söylememişti. Evin içi, Vanessa'nın sevdiği keskin yapay koku yerine, gerçek yemek ve temiz çamaşır kokuyordu. Buzdolabı çocuk eşyalarıyla kaplıydı. Duvarlar aile fotoğraflarıyla doluydu. Mia'nın çocukları Leo ve Isabel odaya koşarak girdiler. Bana büyük bir merakla baktılar. Demek dede Leo'yu kurtaran öğretmen sizsiniz, dediler. Hafifçe güldüm. Sadece ona ayakkabı aldım.
Sofia önüme bir kase çorba koydu ve "Ye, uzun zamandır doğru dürüst beslenmemiş gibi görünüyorsun" dedi. Ve haklıydı. Yemek yerken basit ama güçlü bir şeyi fark ettim. Kimse beni acele ettirmiyordu. Kimse varlığımdan rahatsız olmuyordu. Kimse yolumdan çekilmemi istemiyordu. Ve masada Daniel beni dikkatle izliyordu. "Burada güvendesin" dedi. "Kimse seni bir daha asla hiçbir şeye zorlamayacak." Gözlerim yaşlarla doldu. Uzun zamandır ilk defa ona inandım. O gece, çocuklar uyuduktan ve ev sessizleştikten sonra, Daniel mutfak masasında yanıma oturdu. "Lilian" dedi nazikçe. "Seninle önemli bir şey hakkında konuşmam gerekiyor." Başımı salladım. Ellerim sıcak bir kupanın etrafındaydı. Ethan ve Vanessa'nın bu gece yaptıkları sadece acımasız değildi. Sadece nezaketsiz de değildi. Bu yasal değildi. Ona şaşkınlıkla baktım. Mahkeme kendi kararlarınızı veremeyeceğinize karar vermedikçe, kimse sizi sizin rızanız olmadan bir huzurevine yerleştiremez. Uyanıksın, sağlıklısın, nerede yaşayacağına karar verebilecek durumdasın. Göğsüm sıkıştı. Sonra bana sorular sordu. Ethan, evinizi sattığınızda onların yeni bir ev satın almalarına yardımcı olmak için adınızı tapuya yazdırdı mı? Bilmiyorum. Banka hesabınızı ve sosyal güvenlik ödemelerinizi o mu kontrol ediyor? Evet. Vanessa harcamalarınızı takip ediyor mu? Evet. Daniel her şeyi not aldı. Sonunda Lilian'a, anlattıkların, yaşlılara yönelik mali ve duygusal istismar denilen bir kalıba uyuyor dedi. İstismar kelimesi ağır geldi. Yalnız bırakıldınız. Paranız kontrol altındaydı. Direnmemeniz için kendinizi bir yük gibi hissetmeniz sağlandı. Tartışmak, oğlumu savunmak istedim ama yapamadım. Daniel gözlerime baktı. Ethan'ın bir canavar olduğunu söylemiyorum. Diyorum ki, o, birinin seni asla olmadığın birine dönüştürmesine izin verdi. Ne yapmamı istiyorsun? Diye sessizce sordum. Seni korumak istiyorum dedi. Ama sen izin vermedikçe bunu yapamam. Derin bir nefes aldım. Yıllar sonra ilk kez biri bana ne istediğimi soruyordu. Güvende olmak istiyorum. O halde öyle yapacağız. Ertesi sabah Daniel, karşımda açık bir dizüstü bilgisayar ve yanında sarı bir not defteriyle oturuyordu. Oğlunuza ve eşine resmi bir mektup göndereceğim dedi. Paranızın tam bir dökümünü isteyecek ve yasal bir danışman tarafından temsil edildiğinizi açıkça belirtecektir. Boş ekrana baka kaldım. Bu son gibiydi. Kızacaklar mı? Diye sordum. Muhtemelen dedi sakince. Ama öfke, kontrolden daha iyidir.
Her kelimeyi takip edebilmem için yavaşça yazdı. Mektup sert ama saygılıydı. Onlara verdiğim parayı listeliyordu. Kayıtları talep ediyordu. Bana yönelik her türlü baskı veya taciz girişiminin belgeleneceği belirtiliyordu. Ekranı bana doğru kaydırdığında ellerim titredi. Onu okumak, hayatımı dışarıdan görmek gibiydi. Kabul ettiğim tüm küçük şeyler birdenbire çok yanlış görünmeye başladı. Bu gerçekten oluyor, diye fısıldadım. Hayatını geri alıyorsun, dedi Daniel. Itın'ı düşündüm. Bana kara hindiba getiren küçük çocuğu. Gönder onu, dedim. Daniel düğmeye bastı. Ve işte böylece, yıllardır beni hapseden sessizlik bozuldu. Daniel mektubu gönderdikten bir saatten kısa bir süre sonra telefon çaldı. Telefonu hoparlöre aldı ve bana başıyla onay verdi. Itın'ın sesi keskin ve gergin geliyordu. Annem nerede? Diye sordu Daniel sakince. O güvende ve ona saygı duyan insanların yanında. Bu delilik, diye çıkıştı Itın. Onu bizden öylece alamazsınız. Daniel sakin bir şekilde cevap verdi. Kimse onu almadı. Kendisi gitti. Anne, dedi Itın. Lütfen, neler olup bittiğini anlat. Öne doğru eğildim. Olan biteni biliyorsun. Vanessa bana artık işe yaramayacak kadar yaşlı olduğumu söylerken sen orada öylece durdun. O bunu kastetmedi, dedi hızla. Peki o zaman ne demek istedi? Sessizlik. Daniel konuştu. Anneniz bir huzurevine yerleştirilmeyi kabul etti mi? Hayır. Ama bunun onun için daha iyi olacağını açıklayacaktık. Onun rızası olmadan geleceğine karar vermeyi mi planlıyorsunuz? Itın'ın sesi titredi. Yardım etmeye çalışıyorduk. Siz benden kurtulmaya çalışıyordunuz, dedim. Arada bir fark var. Anne, lütfen, bu avukat bunu olması gerekenden çok farklı bir şeye dönüştürüyor. Daniel'in söylediklerinin hiçbirini değiştirmiyorum. Sadece soru soruyorum. Tekrar konuştu. Bana en son ne zaman mutlu olup olmadığımı sordun. Uygun olup olmadığımı, faydalı olup olmadığımı değil, gerçekten mutlu olup olmadığımı sordun. Itın cevap vermedi. Sana yardım etmek için evimi sattım. Evin tapusuna asla benim adımı yazmadın. Vanessa'nın eşyalarımı atmasına izin verdin. Onun benim hakkımda sanki yokmuşum gibi konuşmasına izin verdin. Anne, özür dilerim, dedi güçsüz bir sesle. Ne için özür diliyorsun? Olanlar için mi? Bu bir özür değil, dedim. Daniel, telefonu nazikçe ama kararlı bir şekilde kapattı. Itın'a, mali kayıtları sağlamak için on iş gününüz var. Bundan sonraki iletişim ofisim aracılığıyla gerçekleşecektir, dedi. Telefon hattı kesildi. Titreyerek arkama yaslandım. Ama ilk defa sessiz kalmamıştım. Üç ay sonra Maple Ridge'deki küçük bir evin mutfağında durmuş. Yepyeni pencerelerden içeri süzülen güneş ışığını izliyordum.
Daniel evi bulmadan önce yıllarca sessiz kalmıştı. Şimdi ise sıcaktı. Duvarlar yeni boyanmıştı. Yeni ev aletleri vardı ve dışarıda yeni bir bahçe büyümeye başlamıştı. Her sabah buranın benim olduğunu bilerek uyanıyordum. Haftada iki kez yerel kütüphanede çocuklara hikaye okuyarak gönüllü olmaya başladım. Kahkahaları odayı dolduruyordu. Bu bana her zaman kim olduğumu hatırlatıyordu. Komşum bana fırınlanmış ekmek getiriyordu. Yanlarından geçerken insanlar bana el sallıyordu. Daniel ve Sofia her pazar Mia ve çocuklarla birlikte geliyorlardı. Leo ve Isabella artık bana büyükanne Lillian diyorlardı. Ben de izin veriyordum. Kendi banka hesabım, kendi anahtarlarım, kendi tercihlerim vardı. Artık bir misafir odasında saklanmıyordum. Hayattaydım. Mali kayıtlar ertesi hafta geldi. Daniel mutfak masasında benimle birlikte kayıtları inceledi. Gerçek acı vericiydi ama açıktı. altmış beş bin dolarım Ethan ve Vanessa'nın evinin peşinatına gitmişti. Ama adım tapuya hiç eklenmemişti. Sosyal güvenlik ödemelerim yeni mobilyalar, tatiller, özel okul ücretleri için kullanılmıştı. Hiçbir zaman bu zevklere ortak edilmemiştim. Onlara güvendiğim için kendimi aptal hissediyordum. Daniel başını salladı. Aptal değildin, sevgi doluydun. Aralarında fark var. Ardından resmi bir anlaşmaya varıldı. yetmiş sekiz bin dolar bana iade edildi. Param faiziyle birlikte. Özür dilenmedi. Ama artık özür dilenmeye ihtiyacım yoktu. Yıllar sonra ilk kez geleceğim kendi ellerimdeydi. Sakin bir öğleden sonra Maple Ridge'deki evimin kapısı çalındı. Kapıyı açtığımda Ethan karşımda duruyordu. Hatırladığımdan daha küçük, daha zayıf ve yorgun görünüyordu. Merhaba anne, dedi usulca. Uzun bir süre oturma odasında sessizce oturduk. Vanessa gitti, dedi sonunda. Ev satılıyor. Çocuklar benimle neredeyse hiç konuşmadılar. Ne diyeceğimi bilemedim. Evimizde kayboluşunu izledim, dedi. Ve kendime her şeyin yolunda olduğunu, senin iyi olduğunu söyledim. Ama değildin, bizim yüzümüzden küçülüyordun. Sesi titredi. Özür dilerim anne. Olanlardan dolayı değil, yaptıklarımdan dolayı. Paranı aldığım ve seni koruyamadığım için özür dilerim. Karımın seni aşağılamasına izin verdiğim için özür dilerim. Seni işe yaramaz diye nitelendirdiğinde orada durup hiçbir şey söylemediğim için özür dilerim. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Kim olduğunu unuttum. Beni kimin büyüttüğünü unuttum. Bana artık öğretmenlik yaptığını, terapiye gittiğini söyledi. Dinledi. Kimsenin beni tekrar küçük düşürmesine izin vermeyeceğim dedim. Biliyorum diye yanıtladı. Ve senden bunu istemeyeceğim.
İşleri yavaş yavaş ilerletmeye karar verdik. Sessizce ayrıldı. Ama bir şeyler değişmişti. Bugün Maple Ridge'deki mutfağımda durup yeni yeni çiçek açmaya başlayan bir bahçeye bakıyorum. Uzun süre boyunca aşkın, insanların bana verdiklerine katlanmak, hatta canımı acıtsa bile, hatta beni yok etse bile, katlanmak anlamına geldiğine inandım. Ama önemli bir şey öğrendim. Onur, faydalı olmakla kazanılan bir şey değil, doğuştan gelen bir şeydir. Yaşlı olmak sizi kullanılıp atılacak biri yapmaz. Sessiz olmak sizi görünmez kılmaz. Nazik olmak, istismar edilmeyi hak ettiğiniz anlamına gelmez. Bazen sizi dışlamaya çalışanlar, sizin temsil ettiğiniz şeyden korkanlardır. Kendi başarısızlıklarının, kendi sadakatsizliklerinin bir hatırlatıcısı olarak. Ve bazen verdiğiniz en küçük iyilik, on yıllar sonra en çok ihtiyaç duyduğunuz anda sizi kurtarmak için geri döner. Benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Sessiz mi kalırdınız? Yoksa kendinizi mi seçerdiniz? Nereden izlediğinizi ve bu hikayenin hangi kısmının sizi etkilediğini yorumlarda bana söyleyin. Bu hikaye sizi etkilediyse lütfen beğenin ve duyması gereken biriyle paylaşın.